Oha.
Ez aracı.
Aha aha aha.
Ne ol?
Aferin.
Sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Depardayım. Depara kalktım, sıkıntı yok.
Adam bitiyor.
Hiç mermi tutamadım.
Hiç sıkıntı yok.
Ben seveyim biraz.
Oo, depara kalktım. Oo.
Cici kuş cici kuş aşkım. Babacık babacık.
Sizin kuş ötüyor mu?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Bizde kuş yok.
<laughs>
Daha yeni konuşmaya başladı. Mahmut kuş de. Ay Mahmut aşkım mı? Demedi, uçtu. Kaçtı.
Mahmut. Hı?
Ya ismin Mahmut'sa sana aşkım demez.
Sevgilim de.
Doğru. Daha yeni konuşmaya başladı. İlk cümlesi aşkımmış. Ben duymadım. Öyle diyor.
Yakında duyarsın kardeşim. Sakin ol.